Arkadaşlar merhaba. Özel bir set istedi bizden Arzu Topçuoğlu. Marmaris Muğla'ya gidecek arkadaşlar. Ben son birkaç videomda da bahsetmiştim. Özel setimiz 1000 lira oldu arkadaşlar. Eylül ayı itibariyle. 20 tane koyuyorum. Bir tane de hediye koyuyorum. Bazen küçük bebekler koyduğum için 22-23 tane tür koyduğum da oluyor. Hani kimsenin hakkı bana geçmesin. Klasik setimizde artık 900 TL arkadaşlar. Her şeye zam geldi. Yani ben de ufak tefek zam yapmak istedim. 150 TL üste koyduk. Hani en azından kimseyi çok zorlamayacak şekilde yaptık. Şöyle bir kız koydum canım sana. İnşallah güzel çıkıyordur. Şöyle güzel bir kız koydum sana. Çok da büyük türler koydum. Bebek de koyduğum oldu. Şöyle bir kız koydum sana. İsimlerini bilmiyorum canım. Şöyle bir kız koydum sana. Bildiklerimi söylerim. Şöyle güzel tırnaklı bir kız koydum sana. Evet, mesela şöyle bir tane Dusty Rose koydum sana. Yapraktan büyüttüm arkadaşlar bunu. Şöyle bir Kaliforniyalı Sunset. Çok güzel renkleniyor. Turuncu kırmızı bir renk alıyor. Şu da Sugar Arze. Bebek de vermiş arkadaşım. Şöyle bir tane ondan koydum sana. Şu da özel bir tür. Unuttum adını. Şöyle Hot Pink ya da Sanyete dedikleri bir türün bebeği bu. Ondan koydum sana. Gene özel bir bebek koydum sana. Ondan sonra şöyle bir tane aprikot koydum sana. Şöyle bir tane hediye pembe grapto koydum sana. Şöyle güzel tırnaklı da bir kız gene hediye koydum sana kocaman. Ondan sonra şöyle bir kızımız var. Siz sayın arkadaşlar, saymayacağım artık. Evet, böyle bir kız koydum sana. Köksüz bu. Budadım. Kuru toprağa dikin, o köklenir arkadaşlar. Şöyle Harry Watson koydum sana canım. Şöyle güzel bir tür koydum sana. İnan bunlar çok pahalı türlerde, ben bilmiyorum isimlerini. Blue Minima koydum bir tane. Şöyle gene bir tane kızımdan budadım. Kelle almıştım, yanlarından bebek verdi, özel bir kız. Çinli bunlar hep. Şöyle trompet koydum bir tane sana. Şöyle bir trompeti 70-80 liradan aşağı satmazlar arkadaşlar. Şöyle de bir kız koydum sana. Şey bu Mr. Richards ya da öbürü Albert Baines. Şöyle bir tane Lezitia koydum sana. Şöyle de bir tane Magic Red koydum sana canım. Çok güzel bir tür bu da. Bunu da yapraktan büyüttüm.
Ben burada gördüm. Yukarıda mı acaba?
Kim?
Ana.
Ha, evde herhalde.
Abi bak onun verirsin aşağıya.
Bir, tamam, teşekkür ettim. Üstüne adresini yazdım.
Karşı tarafı da
Efendim karşı taraf. Aha. Arkadaşım sağ olsun burada komşumuz. Bir arkadaşımızın oraya yurt içi kargo gitmiyormuş. PTT kargo ile yollayın dedi. Onu verdim de hazırladım. Kezban Hanımcığım, izlersiniz illaki videomu, sizin kargonuz gidiyor şimdi. Evet, bu şekilde Arzu Hanımcığım. Setiniz böyle. Evet. Trompet yapraktan büyüttüm arkadaşlar. Hep yapraktan büyütme bunlar. Evet. Kimisini kelle aldıklarım da vardı. Çoğu yapraktan büyütme. Çok da zaman alıyor arkadaşlar. 2 yılımızı buluyor en az. Yapraktan bir bebeği bu boya getirip satmak. Evet, şöyle. Arkadaşlar sipariş vermek isterseniz Semiha Akbulut 55 Instagram hesabım. WhatsApp'tan ulaşmak isterseniz 0531 797 56 86. Seçmeli kargo da yapıyorum arkadaşlar. Saksılarım var. Saksılara diktiklerim. Bazen böyle söküm de yapıyorum. Resimlerini çekip atıyorum. Saksılarım 8'lik ve 10'luk, 9'luk her boyutta saksıda ürünlerim var. Evet. O şekilde de yapıyoruz. Evet, seçmeli kargo oldu mu ücretler tabii ki farklı oluyor. En az minimum 100 TL'den başlıyor. 400-500 TL'ye kadar ürün var arkadaşlar. Tabii bu daha avantajlı oluyor ama şöyle bazen arkadaşlar diyor ki ben size 50-60 tane isim atayım. Onların bana resmini yollayın. Ben onların içinden fiyatlarına bakayım ya da resimlerine bakayım. 20 tane seçim 850 lira olsun. Yapamam arkadaşlar o şekilde. Ben o kadar uğraştıktan sonra set niye hazırlıyorum? İnanın çok iş yani. Bu kadar bir çiçekleri gezip tek tek onların fotoğraflayıp tek tek fiyatlandırıp karşı tarafa atıp yazışmalar, konuşmalar. En son belki kişiyle bir gün boyunca uğraşıyorsunuz. Bana diyor ki ben seçeyim de sen bana 850 liralık set yap. Siz seçtikten sonra o seçmeli kargo adı üzerinde seçiyorsunuz. Bunları ben seçiyorum. Anlatabildim mi? Yani seçmeli kargo dediğimiz şey farklı. Saksılarda dikili, farklı seçiyorum, atıyorum, uğraşıyorum. Kimseyi de kırmak istemiyorum. Yani çiçek yüzünden hele de çiçekle mutlu olan insanları kırmak hiç amacım değil. Ama beni de düşünün. Çok büyük emek var, çok büyük sabır var, çok büyük bir zaman var. Kendiniz de dikiyorsunuz, fark edersiniz inşallah bunu.
Bu şekilde herkes mutlu olsun diye ben fazladan da ürün koyuyorum. Şurada en az 24-25 tane ürün var. Şöyle iki tane ürünümü de pembe grapto ve böyle bir tırnaklı türü de hediye koydum arkadaşlar. Koyabildiğimi yapıyorum. Böyle yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.